Türkiye'de dört yüz iki cezaevi var. Bunların toplam kapasitesi üç yüz dört bin. Ama şu anda dört yüz yirmi sekiz bin kişi cezaevlerinde tutuluyor. Tutuklu ve hükümlü olarak. yüz yirmi dört bin kişi kapasite dışında cezaevlerinde şu anda. Bazı cezaevlerinde yirmi kişilik koğuşta altmış kişi kalıyor. Mahkumlar, tutuklular nöbetleşe yatıyorlar. Telefon kabinlerinde yatan, üç saat beş saat yatan, yerde yatan mahkumlar var. Olağanüstü kötü koşullar var. Ve infaz yasasındaki adil olmayan düzenlemeler nedeniyle cezaevlerinde tutulanlar var. Covid yasasının mağdurları var. Ve bunlarda büyük bir beklenti yaratıldı. O beklenti eşit ve adil bir infaz yasasının çıkarılacağı yönündendi. Ayrıca Covid yasasının yarattığı anayasal eşitsizliğin giderilmesi noktasındaydı. Ama işte aradan altı ay, yedi ay geçti. Bu düzenlemeler maalesef yapılmadı.